İki yetişkin, iki e, çocuk olmak üzere, küçük e, çocuklar olmak üzere e, çantalarını unuttular. Yemeklerini yedikten sonra belliydi zaten, e, yabancı oldukları belliydi. Farklı illerden, ilden gelmişlerdi. Ve biz de çantasını bulduk, kasaya teslim ettik. Yani kasaya bıraktım, dedim gelip alırlar. Ve ardından baktım e, saat on iki civarına denk geldi. Dedik yok, e, yani ben çantaya baktım, çocuk e, oyuncakları ve okuma kitabı vardı. Siyah poşet vardı ve o siyah poşetin içine kişisel malzeme olduğu için diye düşündüm. E, ablaya, yani bizim bir, burada bir tane hanımefendi çalışana teslim ettim. Dedim içerisinde ne var gibisinden. Ve de içine baktı, külçelerce altın çıktı. bir milyon iki yüz bin T L civarında altın çıktı. Ve bu altını da e, emniyet ekiplerine haber verip patronumuz aracılığıyla teslim ettik.
Aileye nasıl ulaştınız?
Aileye nasıl ulaştık? Onlar Antalya, şey özür diliyorum, Malatya'ya gidiyorlarmış. Ve Malatya üzerinde de e, Ankara'ya vardılar. Ankara çıkışında bunu fark edip e, ardından polis ekiplerine ha- haber verip, emniyet ekiplerine haber verip ardından e, bize ulaşmış oldular. Biz de emniyet ekiplerine haber verdiğimiz için.
E, aileye burada teslim ettiniz.
Evet, evet teslim ettik ve çok teşekkür dileklerini dile getirdiler. Biz de vatandaşlık görevi olarak bunu onlara e, sunmuş olduk.